Hemaf, Hizat, Hakite, Estordan. O esnada Beyaz Saray. Ağır ağır ilerledi başkanın kapısına doğru. Son derece gergindi. Ortalıkta en ufak bir çıtırtı dahi yoktu. Danışmanlar, Pentagon yöneticileri adeta donup kalmıştı. Oval Ofis tarihinin en utanç verici gününü yaşıyordu. Açıklanabilir, savunulabilir bir durum değildi bu. Başkana bunu nasıl açıklayacaklardı? Tepkisi ne olacaktı? Başkan ofisinde tek başınaydı. O gün gayet rahat ve neşeliydi. Koltuğuna yaslanabildiği kadar yaslanmış, ayaklarını masanın üzerine uzatmıştı. Odanın ışıklarını kapatmış, açık olan televizyonun ışığıyla yetinmişti. Biraz sonra başkanlık tarihinin en güzel zaferinin haberi ulaşacaktı kendisine. Bu büyük zafere sadece dakikalar kalmıştı. C I A Başkanı Haspel içeri girecek ve büyük bir heyecanla "Sayın Başkanım, operasyon büyük bir başarıyla istediğimiz şekilde sonuçlandı. Bir tek askerimiz zayi olmadan, bir tek dolar harcamadan bu büyük olayı gerçekleştirdik. Akan tek kan Müslüman kanı. Onlar da zaten birbirlerini katlettiler." Sözleriyle operasyonun sonucunu açıklayacaktı. Kapı çaldı ama C I A Başkanı Haspel buz gibi bir yüz ifadesiyle kapıda belirdi. Başkan ağır hareketlerle ayaklarını masadan indirdi. Yüzünü Oval Ofis'in penceresine çevirdi. Sırtı Haspel'e dönüktü. Dünyanın en büyük, en teknolojik ve en operasyonel istihbarat örgütünün başkanı kekelemekten, heyecandan konuşamıyordu. Ağzından sadece birkaç anlamsız kelime dökülüyordu. Hemaf, Hizat, Hakite, Estordan. Başkan söylenenlere ilk anda bir anlam verememişti. Ani bir refleksle yüzünü C I A başkanına çevirdi. Adeta burun buruna gelmişlerdi. Haspel'in yüz ifadesiyle karşı karşıya kalan başkan bir anda kıpkırmızı olmuştu. Haspel elindeki dosyayı başkana uzattı. Başkan boş bakışlarla dosyaya göz attı. Gözüne sadece o gizemli kelimeler takılmıştı. Onun da ağzından anlamsız kelimeler dökülüyordu. Yoksa, yoksa, doğru mu bu?
Bu, bu bir efsane değil miydi? Nasıl olur? Haspel başkanla göz göze gelmek istemiyordu. Başını öne eğdi, yutkundu. Efendim, maalesef efsane değilmiş. Operasyonumuzu engelleyenler bu mesajı bıraktılar. Ancak emin olunuz ki en kısa zamanda bu şifreleri çözeceğiz. Bu örgüt, örgütü çökerteceğiz. Bu sözler başkanı daha da çıldırtmıştı. Elindeki dosyayı Haspel'in yüzüne doğru fırlattı. Ağzından çıkan kelimeler öfkeden anlaşılamaz bir hale dönüşüyordu. Şifreyi mi çözeceksiniz? Örgütü mü çökerteceksiniz? Ne anlatıyorsun sen Haspel? Ne şifresi, ne örgütü? Başkanın bağrışmaları Haspel'i daha da şaşırtmıştı. İçinde bir anda başkanın bu konuda kendisinden daha fazla bilgiye sahip olabileceği kuşkusu belirdi. Çünkü başkan daha birkaç ay önce bu şifreler konusunda kendisini uyarmıştı. Ancak kendisi bu durumu ciddiye almamıştı. Cesaretini bir kez daha toparladı. Olaya ve örgüte hakim olduğu izlenimini vermesi gerekiyordu. Efendim, dünya üzerinde kurduğumuz sistemimize karşı örgütlü bir başkaldırı söz konusu. Bunu da bu şifrelerle organize ediyorlar. Başkan bir anda "sus artık" dercesine elini kaldırdı. Adeta burnundan soluyordu. Masasına geçti, koltuğuna oturdu. Haspel'e döndü. Bana bak Haspel. Yüzüme bak. Senin görevin bana istihbarat sağlamak. Bunun için size her yıl yüz milyonlarca dolar bütçe ayırıyorum. Senin görevin bana istihbarat vermek iken ben iki ay önce sana bu şifre ile ilgili bilgi verdim. Ama sen bu bilgimi ciddiye bile almadın. Olayın üzerine gitmedin. Araştırmadın. Haspel bir anda sözlere itiraz edecek gibi oldu. Ancak başkan konuşmasına izin vermedi. Eğer bu konuyu araştırsaydın bir örgütten, bir şifreden bahsetmezdin. Çünkü ortada ne örgüt ne de bir şifre var. Ortada, ortada lanet olsun. Ortada lanet olası bir şey var ama ne? Senin görevin bu gizemi çözmek Haspel. Hatta sadece senin değil, tüm istihbarat birimlerinin, ordunun, dışişlerinin. Çözün bu gizemi Haspel. Bu son uyarım. Beyaz Saray'da artık sadece bu kelimeler sayıklanıyordu. Ne demekti bu kelimeler? Anlamları neydi? Neyin şifreleriydi? Yoksa kendi bilgileri haricinde yeni bir örgüt mü kurulmuştu? Birbirinden bağımsız onlarca insanın aynı rüyayı görmesini ne ile izah edeceğiz? Neden birçok operasyonumuza bu kelimeler karşımıza çıkıyor? Dünyanın yeniden yapılanmasının en gizemli şifreleriydi bunlar. Yine yeniden Büyük Türkiye'nin kuruluşunun şifreleriydi bunlar. Çocuk yaşta bir Türk gencinin ülkesini ve ümmeti yine yeniden eski heybetli günlerine döndürmesinin şifreleriydi bu kelimeler. Hemaf, Hizat, Hakite, Estordan.